Herkese merhabalar. Yine yaptığım danışmanlıklardan yola çıkarak bir tespitimi anlatmak istiyorum. Çoğunlukla alçak gönüllülükle eziklik karıştırılıyor. Alçak gönüllü bir insan, öncelikle özgüveni yüksek bir insan. Ezikte de e, tahmin edebileceğiniz gibi özgüveni düşük bir insan söz konusu. Ama burada bunu tam anlamıyla nasıl ayırt edebiliriz? Özgüveni yüksek, e, yani karşısında her kim olursa olsun, eğitim seviyesi yüksek olabilir, e, sosyal statüsü yüksek olabilir, maddi olarak daha varlıklı olabilir ya da tam tersi olabilir. Hiç fark etmez. Karşısında her kim olursa olsun bir kere bunu eşit kendisiyle eşit seviyede görüyor alçak gönüllü olan kişi. E, ezik olan kişi ise insanları ikiye ayırıyor. Kendisinden üstün olanlar, kendisinden aşağıda olanlar. Kendisinden üstün olanların yanında sessiz, sakin kalırken kendisinden aşağıda olanların yanında e, daha çok sesi çıkıyor, belki de o kişileri ezebiliyor bile. Bu çok temel bir fark. Kendinizin ezik mi yoksa alçak gönüllü mü olduğunu nasıl anlarsınız? Kend, insanlarla kendinizi kıyaslıyor musunuz? Buna bakın. Yani bu kişi benden üstün ya da bu kişi benden aşağıda diye bir kıyas yapıyor musunuz içinizden? Herhangi bir konuda olabilir. Eğitim seviyesi olabilir, dediğim gibi maddi durum olabilir, sosyal statü olabilir, fiziksel özellikler olabilir. Bu e, ayrımı yapıyor musunuz? Artı bu ayrımı yaptıktan sonra da duruma göre kişilerin yanında farklı davranışlar sergiliyor musunuz? Bu çok önemli bir e, belirleyici özellik. Alçak gönüllü kişiler, insanlar onları sevsin diye hareket etmez. E, yani onları sevsinler diye, onlara iyi görünmek için, hoş görünmek için herhangi bir davranışta bulunmazlar. Tatlı dillidirler ama e, tabiri caizse yalaka değillerdir. Ama ezik hisseden insanlar, yani kendisini ezik hisseden insanlardan bahsediyorum. E, toplumda bu kişi eziktir diye gösterilenlerden bahsetmiyorum. Çünkü bazen ezik diye söylenilen insanlar son derece güçlü, özgüvenli insanlar da olabiliyor. Siz kendinizi değerlendirin burada. Ya da çok özgüvenli görünen insanlar aslında ezik olabiliyor. Yani aslında ezikten kastettiğim dengede olamayan, kendi iç dengesini koruyamayan, kendi merkezinde olamayan kişi. Kendi merkezinde olamadığı için karşısındaki kişiye göre davranış e, sergiliyor. Ve e, bunu alçak gönüllülükle karıştırıyor. Yani e, Eğer kendisinden üstün görüyorsa birisini, ona sesini çıkartmıyor, fikirlerini kabul ediyormuş gibi zannediyor. Yani öyle görünmüyor aslında. Öyle de zannediyor bir yandan da. Yani o söylüyorsa doğru söylüyordur. Neden? Çünkü işte o toplum tarafından belirli bir yere konmuş birisi. Ne bileyim, profesör olmuş, ünlü olmuş, herhangi bir konuda adı duyulmuş. O zaman onun söylediğini direkt alıp kabul ediyor. Kendi e, mantık süzgecinden geçirmeden. E, alçak gönüllü olan kişi ise o kişinin söylediklerini o kişinin fikridir diye alıyor ama kendi fikrini de kavga etmeden, karşı tarafı e, rencide edecek bir şekilde konuşmadan kendi fikrini söyleyebiliyor. Yani e, kendi fikrini dürüstçe, net bir şekilde ifade edip karşı tarafı kırmadan iyi bir dille, güzel bir dille anlatabilen kişi alçak gönüllü kişi. E, Kendisinden seviye olarak düşük olarak, yani dışarıdan bakıldığında ondan daha düşük seviyedeymiş gibi görünen insanlarla eşit iletişim kurabilen kişi. Maalesef çok nadir rastlanıyor. Yani genellikle insanlarda bu şey var. Yani sen şunu okumadıysan bu konuda konuşamazsın. Sen şu seviyede, şu statüde değilsen o zaman e, işte görgüsüzsündür. Alçak gönüllü dediğimiz kişiler karşısındakini kırmamak için e, özel bir çaba sarf etmez. Yani zaten kırmaz. Onu rencide edici herhangi bir şey söylemez, kötü söz söylemez. Dediğim gibi tatlı dillidir. Ama ezik olan, kendisini ezik hissedenler karşısındakini kırmamaya aşırı özen gösterir. E, kırar, çünkü o kişiyi kırarsa onun altından kalkamayacaktır duygusal olarak. E, çünkü kaybetmekten korkar, çünkü sevilmeye aşırı derecede ihtiyaç duyar. Yani o kişi, kimse o karşı taraftaki e, herhangi bir ilişkide onu sevmelidir mutlaka. Temel olarak yaklaşımı e, sevgi almaya yönelik. Sevilme ihtiyacı. Dolayısıyla da e, başkasını kırmamak için doğru bildiğini söylemez. Ayrıca kırılmamaya da çok özen gösterir. Kırılmamak için de, yani eğer bir şey söyler ve karşı taraftan e, bunun aksi bir yorum duyarsa ya da eleştirilirse ya da o fikri kabul edilmezse kendisini çok kötü hissedecektir. Dolayısıyla da fikrini söylemekten kaçınır. Alçak gönüllü insanlar kendi özelliklerini, yani okuduğu okul, yetiştiği aile, geldiği sosyal çevre üstünmüş gibi ya da üstün bir özellikmiş gibi bunu anlatmaya çalışmaz.
Kendi özelliklerinin farkındadır ve bunları zaten ortaya koyuyordur. Dolayısıyla ikide bir ben şu okulu okudum, bu aileden geldim, böyle bir sosyal çevrem var demek ihtiyacı duymaz. Bu zaten başkaları tarafından takdir edilen bir durumdur. Yani bunu zaten herkes görüyordur ve söylüyordur. Şunu demek istemiyorum. Olumlu özelliklerinizi e, yeri geldiğinde söylemeyin demek istemiyorum. Yani yeri geldiğinde kendinizi olduğunuz gibi anlatmak durumundasınız. Nereden geldiğinizi, hangi eğitimi aldığınızı, hangi aileden, ailede yetiştiğinizi doğru bir şekilde anlatmak durumundasınız. Bunu küçülterek ya evet işte yani bu fakir böyle e, naçizane bunları e, yaşadı falan gibi şeylere girmek doğru bir şey değil. Onu söylemiyorum. O da zaten aslında bir çeşit e, insanları ayırt etme durumu ve sonunda da aslında eziklik durumu. Söylemek istediğim şey, hiç konu değilken, durup dururken bu insanlar böyle davranıyorlar çünkü o insanlar işte görgüsüzler, cahiller, okumamışlar, e, işte geldiği yere bakmak lazım, hangi ailede yetiştiğine bakmak lazım gibi bir takım söylemlerde bulunmaktan bahsediyorum. Bu kendinizi iyi hissetmediğiniz, özgüvenli hissetmediğiniz, kendinizi dengede hissetmediğiniz, iç huzurunuzun olmadığını gösteren bir durum. Alçak gönüllülük tamamen dengeli olma hali, kendi değerini kabul etme, bilme hali. Siz kendinizi bir değer olarak görüyorsanız bunu insanlara sürekli anlatmak ihtiyacı duymazsınız. Siz e, yaptığınız iş her neyse onu anlatırsınız ama onu kendinizi övmek için değil, insanlara faydası olması için anlatırsınız. Mesela doktorsanız insanlara faydası olacağını düşündüğünüz konuları anlatırsınız. Ama bunu biliyor musunuz ben böyle okuduğum için, bunları bildiğim için bunları size anlatıyorum gibi bir şey de yapmazsınız. Maalesef pek çok otorite konumunda insanın ya da ünlü insanın ya da işte okumuş etmiş insanın bunları yaptığını görüyoruz. Bu tabii ki değiştirilebilir bir durum. Eğer kendinizi bu şekilde hissediyorsanız, yani siz kendinizi insanlardan bir şekilde ayırt ediyorsanız, kimisini üstün, kimisini daha aşağıda görüyorsanız bununla ilgili kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor. Kendinizi iyileştirdiğiniz durumda daha çok sevilen, alçak gönüllü olan, İnsanlara faydalı olan, yani bilgisini paylaşan ve o paylaştığı bilgi insanlara faydalı olsun diye davranan kişi oluyorsunuz. Yani bunu bu şekilde böldüm ama ezikler ve alçak gönüllüler diye demek istediğim aslında kendinizi alçak gönüllü zannedip o negatif duyguların içinde bırakmayın. Bunu iyileştirin. Yani bir durumu tespit edersek biz ondan sonra ancak iyileşmeye geçebiliyoruz. Yani bir hastalığın teşhisi konulursa tedavisi oluyor biliyorsunuz. Eğer teşhisi konulmazsa tedavisi olamıyor. Siz kendinizi alçak gönüllü zannederken aslında böyle bir eziklik duygusuyla hareket ediyorsanız o zaman siz mutlu olamayacağınız gibi bu konuda insanlara bir faydanız da olamıyor. Sonuç olarak alçak gönüllülük iyi bir şeydir. Her zaman kişiyi daha da yükseltir. Ezik olmak iyileştirilmesi gereken bir şeydir ve sizi her gün duygusal olarak daha da negatif hale getirir. Pozitif düşünemezsiniz. Çünkü e, karşı taraf acaba sizi ezecek mi? E, ya da siz bir başkasını üzüp kendinizden uzaklaştıracak mısınız? Sürekli bunu düşünerek negatif tarafta bir çaba içerisinde olursunuz. Anda kalamazsınız. Dolayısıyla mutlu ve huzurlu olamazsınız. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.